Bir daha atalım mı? At at Muhittin Bey.
Abi.
Şey, 19 kiloda çıktı. Gay biz var ya bilmiyorum ben bundan nasıl.
Yani şu kasanın şeyinden çıkacak olan zeytinler var.
Evet bunlar
Bayağı küçük.
Kaç kilo?
Yani
<laughs>
3 aydan beri zeytine gidiyoruz. Zeytinler, yövmiyeler çok pahalı geliyor. İşçilik olmuyor. Kuraklıktan her şeyin zeytinler kasalardan düşüyor. Kuraklıktan hiçbir şey olmadı. Yağlı zeytinlerimiz 10 kiloda, 15 kiloda buluyor. Biz buna nasıl bir, yani bir yardım bekliyoruz. Devletten mi, kimden olursa bir yardım bekliyoruz. Artık insanlarla uğraşıyoruz bir taraftan. Yani çok zor durumdayız.
Para kazandırmıyor yani, hep içeriden gidiyor. Yani memnun değiliz yani. Yağmurlar da zaten bu sene yağmadı. Hani biraz geç başladık, erken başladık aslında da. Hani randıman kötü, 8'de 9'da buluyoruz, 10'da buluyoruz. Tayfa parası aldı başını gidiyor.
Evet.
Tarış fiyat açıklamadı.
Evet.
Ala 100 liradan veriyoruz yağları hep. Hani şikayetçiyiz bu durumdan ama yapacak bir şey yok. Malımız
Bu sene işimiz zor. Yağmur yağmadı, kurak gitti. Verim yüksek, randımanlar çok yüksek. Fiyatlar düşük, işçilik maliyetleri yüksek. Yani devletimizde destek bekliyoruz ama inşallah bize sahip çıkarlar yani.